Merhaba arkadaşlar, ben İlter Mete Özkan, hepiniz Cut the Rope'un onuncu bölümüne hoş geldiniz. Evet, en son Foil Box'ı tamamladık. Bugün Magic Box'tan birinci seviyeden başlayıp onuncu seviyede bitireceğim. Evet, hazırsanız başlıyorum. Evet, gördüğünüz gibi yeni bir şey var. Bakın, özellik bu. Sihirbaz şapkası var yeni olarak. Evet, gördüğünüz gibi bunu da tamamladım. Evet. Gördüğünüz gibi bunları bir hamlede tamamlayabiliyorum. Evet, gördüğünüz gibi bu seviyeyi de tamamladım. Evet, gördüğünüz gibi bu seviyeyi de tamamladım. Evet, mecbur şunu kullanacağım.
Evet, gördüğünüz gibi bunu da tamamladım. Evet, gördüğünüz gibi bu seviyeyi de tamamladım. Evet arkadaşlar, bugünlük bu kadar. Bir dahaki bölümümüzde Magic Box'un on birinci seviyesinden başlayıp yirminci seviyesinde bitireceğim. Evet, sizleri çok seviyorum. Kendinize iyi bakın, kendinize dikkat edin. YouTube kanalıma abone olmayı unutmayın. Aynı zamanda Balort kırk üç T V Games ve Buğra Pro Player adlı kanallara da abone olursanız sevinirim. Aynı zamanda Anakin Skywalker Videos, Darth Vader ve Lego Star Wars Skins adlı kanallara da abone olursanız sevinirim. Evet, videolarıma like atmayı yani beğenmeyi unutmayın. Evet, bir dahaki bölümümüzde görüşmek üzere. Hoşça kalın.